Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Buka elektrikli skuterları anlatmak için buradayım. Buka elektrikli scooter'ın diğer skuterlardan olan üstünlüğü nedir? Tabii ki hepinizin ortak sorusu şu olacak. Neden biz Buka'yı tercih edelim? Bir sürü alternatif var. Neden Buka'yı alalım? Çok mantıklı bir soru. Ürünün bir sürü anlatabileceğim yanı var. Herkes kendi ürününü en iyi şekilde anlatmak ister ama bu ürünün en önemli özelliği kaliteli malzemelerden yapılmış olması. Gerçekten ürünü kullandığınızda, dokunduğunuzda kaliteyi hissediyorsunuz. Sürerken langur lungur sesler gelmiyor. Gidonda boşluk oluşmuyor. Katlama mekanizması alt kısımdan değil üst kısımdan. Dolayısıyla gidon boşluğu oluşmuyor. Frenleri çok iyi. Bataryası geri kazanım yapabiliyor. Bir sürü bunlar kaliteli cihazlarda, üst düzey cihazlarda olan özellikler. Bütün bu özellikleri bünyesinde barındırırken şu düşünülmüş: kullanıcı bu ürünü kullanırken keyif alsın. Yani en başta sorduğunuz soruyu cevaplayabilirsek, neden biz Buka skuterları alalım? Buka skuterları keyif almak için alın. Sürerken keyif yaşamak için alın. Sürdüğünüz zaman da mutlu olmak için alın. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Matematiksel verilere girmeye gerek yok. Bu cihazı sürerken keyif alacaksınız ve mutlu olacaksınız. Evet arkadaşlar, Buka Scooter izlediğiniz gibiydi. Test etmek için sizi Perpa'ya, EGO Mobility mağazamıza bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.